Kurban ibadeti de tıpkı diğer ibadetler gibi bizi Allahu Teala'ya yaklaştıran bir ibadet. Yani bu niyet ile ifa edilmesi gereken bir ibadet. Niye kurban kesiyorsun? Allah'a yaklaşmak için. Yani kendisine şu soru sorulsa bir Müslümanın, niye kurban kesiyorsun? Birinci cevabı ne olması gerekir? Allah'a yaklaşmak için. Çünkü kurban kelimesi yakınlık manasında, yaklaşmak manasında. Akraba da aynı kökten geliyor. Akraba kelimesi de aynı kökten geliyor. Benim bu kurbandan gayem et sahibi olmak değil. Veyahut da işte babam keserdi, ben de keserim değil. Benim bu kurbanı kesmekteki aksal gayem Allah'a yaklaşmak. Bu kurban vesilesiyle Allah'a yakınlık sağlamak. Ben bunun için kesiyorum kurbanı. Ve Allah'ın emrini yerine getirmek gayem. Allah bana kurbanı kes dedi, ben de kesiyorum. Bir, kurban keserek insan ne yapıyor? Allahu Teala'nın emrine itaatkar bir kul olduğunu gösteriyor. Ya Rabbi sen kurban kes dedin, ben kurban kesiyorum. Muti bir kulum, itaatkar bir kulum diyor. İkinci olarak malından fedakarlık yapıyor. Kurban mali bir ibadet. Malını veriyor, parasını veriyor, karşılığında kurban oluyor, kurbanlık alıyor. O zaman malından fedakarlık yapıyor. Allah için malını harcıyor. Ve bu kurbanın etini paylaşıyor. Mesela insan kurbanın haricinde bir hayvan boğazlasa, kesse, bunun etini dağıtmaz etrafa. Bunu kendisi yer, kendi ev ahalisi yer ama kurban olduğu için ne yapıyor? Bunu dağıtıyor. Diğer Müslümanlara da, ihtiyacı olan Müslümanlara da dağıtıyor, paylaşıyor. Bu şekilde bir paylaşma yapıyor. Belki ta Afrika'ya gönderiyor. Belki ta dünyanın ucra köşesindeki mazlum Müslümana gönderiyor. Bu kurban vesilesiyle ne oluyor? O uzaktaki Müslüman ile ona kurban gönderen Müslümanın arasında manevi bir bağ oluşuyor. Yani ta gidiyor Afrika'nın ucra bir köşesinde götürüyor kurbanını, veriyor. Kim gönderdi bunu? İşte Avrupa'nın falan şehrinden bir Müslüman. Ha, ne güzel bir duygudur onun için. Demek ki bizi unutmayan, bizi bilen kardeşlerimiz var. İşte kurban neye vesile oluyor? Gönül köprüsü kurmaya vesile oluyor. İşte bunlar da, bu saydıklarım da Allahu Teala'nın hoşnut olduğu işlerdir. Allahu Teala emrine itaat eden kulları sever. Allahu Teala yolunda mal harcayan kulları sever. Allahu Teala Müslümanların birbirlerine destek olmasını, Müslümanların mallarını paylaşmasını sever. Bu şekilde birlik beraberliği kuvvetlendirmesini sever. İşte bu vesileyle ne olmuş olur? Müslüman Allah'a yakınlık elde eder. O kurbanla beraber Allah'a yakınlık elde eder.